Yeni bir videodan herkese merhaba. Yatırım yüz bir YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün çok önemli bir konu sizlere anlatacağım. Serbest fonlardan bahsedeceğim. Serbest fonlara nasıl yatırım yapabilirsiniz ve serbest fonlardaki muazzam getirilerden, muazzam fırsatlardan, tabii ki aslında tehditlerden diyeceğim. Yani negatif taraflarından da bahsedeceğim. Bu serbest fonlar eğer bu kanalda hani yatırımcı profilimize uygun olduğunu düşünürsem ilerleyen videolarda devam etmeyi de düşünüyorum. O yüzden sorularınız olursa e, en azından bir kısmını bu videonun altında sorabilirsiniz. Birçok kaynak Google'da var ama serbest fonların çok fazla anlatılmadığını görüyorum. Bazen YouTube yayınları çok fazla tekrara düşüyor. İşte hisse anlatıyoruz yurt içi yurt dışı ama bazı konuları anlatan çok fazla YouTube kanalı yok. O yüzden ben de çoğunlukla sizlerin bilmediği konularda sizlere bir şeyler anlatmak istiyorum. Bugünkü konumuz serbest fonlar, serbest fonlardaki muazzam getiriler ve nasıl serbest fonları alabilirsiniz? Yani nitelikli yatırımcı nasıl olursunuz? Çünkü burada çok çok önemli bir detay var. Bu detaydan sizlere bahsedeceğim. Bu videoya o yüzden hepinize hoş geldiniz diyorum. Şimdi Kasım yirmi beş, iki bin yirmi iki Kasım yirmi beşte attığım bir tweet var. iki bin yirmi üç yılı arkadaşlar sermaye artırım furyası olacak demiştim. Çünkü enflasyon ödenmiş sermayeleri eritti. Sermayeler eriyince şirketlerin sermayeleri çok aslında ufak kaldı. E, Şirketlerin karı artıyor, paralar artıyor ama nasıl işte ev fiyatları artıyor, her şey artıyor. E, sermayeler aynı olduğu yerde kaldı. E, sermayelerin büyük olması demek şirketlerin büyümesi, daha çok e, sermaye ihtiyacı olan şirketlerde sermaye artırımı demek. E, dolayısıyla iki bin yirmi üç yılı bedelli bedelsiz sermaye artırım furyası gelecek demiştim. Bu e, aslında günümüzde bunu da görüyoruz. Yani çok fazla sermaye artışı var. Şimdi buradan e, bu video, e, bu videonun konusu aslında enflasyonun e, getirdiği bir e, ipucu, bir detay var. E, birazdan bundan bahsedeceğim. Sadece burada bu konuyu park edelim. E, gelelim videonun asıl konusuna. Videonun asıl konusu arkadaşlar e, serbest fonlar. Şimdi serbest fon aslında bizim hedge fon dediğimiz, yurt dışında yabancıda hedge fon dediğimiz Türkçe'ye serbest olarak çevrilmiş e, bir fon türü. Tefas üzerinden bunu çok kişi alamıyor arkadaşlar. Çünkü serbest fonları alabilmeniz için nitelikli yatırımcı olmanız lazım. Bir kez daha tekrar ediyorum. Serbest fonu almak için nitelikli yatırımcı olmanız lazım. Şimdi nitelikli yatırımcı olmanın S P K'da bir açıklaması var. E, bu S P K'daki açıklamasındaki önemli detaya gelmeden önce ben e, size nitelikli yatırımcı olmadan serbest fonları E, aslında almadan birkaç e, temel e, bilgiyi anlatmak istiyorum. Nitelikli fon, e, nitelikli yatırımcı demek arkadaşlar e, aslında finansal okuryazar demek, ekonomik okuryazar demek. Çünkü bu serbest fonlarda çok riskli hareketler olabiliyor. E, ciddi paralar kaybedebilirsiniz. Ciddi paralar da kazanabilirsiniz. Örneğin e, TEFAS üzerinde işlem gören e, bir videoda arkadaşlar, yani bu videoda TEFAS üzerinden işlem görenleri sizlere göstereceğim ama şunu lütfen unutmayın. Her serbest fon TEFAS üzerinde işlem görmüyor. Bu şu demek. E, bu fonların, burada gördüğünüz fonların hepsini herhangi bir bankadan alıp satabilirsiniz. Ama bazı serbest fonları, bunların çok çok daha fazlasını sadece o aracı kurumda hesap açarak e, işlem yapabilirsiniz. E, dolayısıyla serbest fonların burada gördükleriniz hepsi gibi düşünmeyin. E, kendi bankanızda çok daha fırsat, e, çok daha farklı serbest fonlar görebilirsiniz ama e, son mesela bir yılda yüzde bin gibi bir fon getirisi var. yüzde sekiz yüzler var, yüzde altı yüzler var son bir yılda. Mesela bir aylık getirilere baktığımızda serbest özel fon, özür diliyorum şöyle açtım. Serbest özel fon son bir ayda üç yüz kazandırmış. A bir portföy yüzde yüz yetmiş kazandırmış. Yani e, tüm fonlara baktığımızda serbest fonlar çoğu sek, e, aslında ay e, en çok kazandıran fonlar içerisinde. Ama siz bunlara yatırım yapamıyorsunuz. Çünkü neden? Nitelikli yatırımcı değilsiniz. E, nitelikli yatırımcı nasıl olunur derseniz arkadaşlar, S P K'nın kurduğu, e, S P K'nın bir e, burada aslında okuyabileceğiniz bir sürü ön şartı var ama bu ön şartlardan en önemlisi bir milyon e, tutarında bir varlığınız olması lazım. Hesabınızda bir milyonluk varlık olması lazım. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. bir milyonluk mevduat olabilir, bir milyonluk hisse senedi olabilir. Bunların hepsi toplanıyor. Yani hesabınızdaki döviz, dolar, eurobond fonu ne varsa hepsi toplanıyor. Bugün birçok bankanın ana sayfasında varlıklarım kısmında baktığınızda ne kadar varlığınız olduğunu görebilirsiniz. Bugün birçok herhalde arkadaşımın belki hesabında bir milyon yoktur ama hedef bir milyondur. O yüzden bu videoda en azından nitelikli yatırımcı olmanın şartını, serbest fonların avantajlarını öğrenirseniz, hedefiniz bu olursa bir milyona aslında erişmek bundan sonrası içerisinde içinde size faydalı olacağını düşündüğüm bir içerik bu. Çünkü ilk bir milyonu yapmak belki çok zor ama daha sonrasında çok farklı fonlara yatırım yaparak parayı daha fazla kazanabiliyorsunuz. Dolayısıyla ilk olarak arkadaşlar hesabınızda bir milyon olması lazım. Farklı bankalarda da aslında bir hisse senedi olabilir, yatırım fonu olabilir. Bunların hepsi toplanıyor. Bu nitelikli yatırımcılar arkadaşlar E, hesabınızda bir milyon varsa e, gidiyorsunuz ya da arıyorsunuz telefonla aracı kurum ya da bankanızı, diyorsunuz ki benim hesabımda bir milyondan fazla para var. E, bir form dolduruyorsunuz. Or, e, online oluyor. Online bu formu doldurduktan sonra bir gün içerisinde bu fonları alıp satabiliyorsunuz. Ama arkadaşlar lütfen şunu unutmayın. Nitelikli yatırımcı olmak. Bakın buradaki detayları okuduğunuzda lütfen de okuyun. Yani S P K nitelikli yatırımcı dediğinizde okuyun ama şunu belirtmek istiyorum. Altını çok çok önemli çizmek istiyorum. E, nitelikli yatırımcı demek e, hesabınızda para olmasıyla benim gözümde olmuyor. E, benim gözümde nitelikli yatırımcı demek gerçekten finansal okuryazar demek. E, yani daha önce fonları almış satmış olmanız lazım. Yatırım fonlarının nasıl işlediğini bilmeniz lazım. Piyasa dinamiklerini bilmeniz lazım. Hesabınızda bir milyon var ama gerçekten e, buradaki e, riskleri bilmiyorsanız asla ve asla bu fonlara bulaşmayın. Çünkü bu fonlarda çok çok büyük risk alıyorsunuz ve S P K hiçbir e, burada e, e, bu fonlar denetlenmiyor. Bu fonlarda fon portföy, fon portföy yöneticisi çok fazla kazanabilir de kaybedebilir de. Çünkü nitelikli yatırımcı olmak demek sizin bu fonları çok çok iyi değerlendirebilir hale gelmiş olmanız ve bu kararla seçebiliyor olmanız lazım. Dolayısıyla benim ilk önerim yatırım fonlarında bir kere çok iyi olmanız, daha önce işlem yapmış olmanız lazım. Ve tabii ki ben e, hani yatırım fonları eğitimi var. Bu eğitimi lütfen bitirin. Yatırım yüz birin çok fazla eğitimi var. E, gerek Udemy'de gerek YouTube, YouTube katılda bunları lütfen bitirin. Çünkü nitelikli yatırımcı olmak demek arkadaşlar gerçekten parayla olunmuyor sadece. Yani finansal varlıklarınızı kendiniz artık yönetebilir noktaya geliyorsunuz. Yani kendiniz bu fonları seçebilir. Ben bu fonların riskini ve getirisini kabulleniyorum demektir. Nitelikli yatırımcı olmak o yüzden e, S P K nezdinde bir milyon olsa da e, bunun dışında e, aslında finansal olarak e, bu şartları sağlamış olmanız lazım. Bu uyarıları da yapmak isterim. E, serbest fonlarla ilgili tüm detayları bu videoda e, anlatmayacağım ama buradaki şu parantez açtığım, yani park ettiğim noktaya dönecek olursak bundan e, bayağı bir sene önce aslında belirlenmiş bu bir milyon tutarı bugün enflasyon sebebiyle bence çok az kaldı ve bu bence yakın zamanda gündem olursa arttırılabilecek bir e, tutar. Dolayısıyla e, hesabınızda bir milyon varsa şimdiden e, bence e, bu kendi aracı kurumunuza ve bankanızda ben nitelikli yatırımcı olmak istiyorum ve gerekli formları doldurmak istiyorum deyip kendinizi bu statüse aslında yükseltmeye çalışın. Bu statüse yükselttikten sonra da e, İlerleyen günlerde aslında bir karar alınırsa, yani beş milyon on milyon olursa artık siz ondan etkilenmiyor olacaksınız ama park ettiğim konu ödenmiş sermayeler eritti vesaire. Burada söylemek istediğim sermayeler de çok büyüdü. Hepimizin sermayesi borsada son iki senede olanlar, işte birkaç senede olanlar yüz bin lira olanlar bir milyonu oldu. beş yüz olanlar iki üç milyonu oldu vesaire. Bu statü arkadaşlar değişmeden, bu ön şart değişmeden E, nitelikli yatırımcı bence olun, cebe atın. Daha sonra serbest fonları da yavaş yavaş öğrenmeye çalışırsınız. Yani bu videonun aslında önemli fırsat konusu e, bu serbest fonlara yatırım yapmak için nitelikli yatırımcı olmak. Şimdi gelelim e, bu serbest fonlarla ilgili bilmeniz gereken bazı şeyleri anlatacağım. Bütün e, her şeyi bir videoda anlatamam ama ilerleyen günlerde ilgiye göre, alakaya göre e, ben sizlere farklı detaylar veriyor olacağım serbest fonlarla ilgili. Öncelikle serbest fonlarda muazzam getiriler var. Şöyle baktığımızda bakın haftalık A bir birinci portföy serbest fonu yüzde yüz sekiz getirmiş. Aylık baktığımızda e, işte yine e, farklı videolar, şey farklı fonlarda inanılmaz getiriler var. yüzde üç yüzlük getiri, yüzde yüz yetmişlik getiri. Bunlar arkadaşlar e, muazzam serbest fonlar. Tabii ki kaybettirenler de var. E, bunlara da e, şöyle bakabiliriz. Enteresan. E, burada bakın yüzde kırk dörtler, kırk beşler, elliler var. E, ama sizlere nasıl serbest fonlar analiz edilir, nelere bakılır biraz bunları anlatacağım e, ilerleyen videolarda. Örneğin e, bir serbest fonu şurada en çok mesela haftalık ve aylık e, fon getirisine baktığınızda bu serbest fonların içerisinde enteresan ürünler vardır. Hedge fonlardır. Serbest fonlar arkadaşlar bakın e, bilmeniz gereken önemli noktalardan bir tanesi uzun vadeli fonlardır. Tıpkı normal tefasta alınıp, alınıp satılan fonlar gibi. E, bu serbest fonların herhangi bir yükümlülüğü yoktur. Yani yüzde seksen hisse piyasasına yatırım yapan, biliyorsunuz normal fonlarda anlattığım önemli konulardan bir tanesi yüzde seksen e, ismini taşıyan ürüne yatırım yapmalı ama serbest fonlarda böyle bir gereksinim yoktur. E, denetim olmuyor bu fonlarda. Zorunlu denetim böyle üç ay gibi bir süre, e, mali tabloların yayınlanması üç ay gibi bir sürede oluyor. Bazı fonlara, serbest fonlara her gün katılamıyorsunuz. E, katılım periyotları var. Sitesinden araştırmanız lazım. Mesela günlük katılanlar var, haftalık katılabilenler var, aylık katılabilenler var. E, fiyatlar sürekli yayınlanmayabiliyor. E, bunları da takip etmeniz lazım. E, bunun dışında bu serbest fonlara yatırım yapan arkadaşlar, yatırımcılar çok fazla alsat yapmasına gerek yok. Çünkü hedge fonun amacı arkadaşlar, siz paranızı portföy yöneticisine teslim etmiş oluyorsunuz. Portföy yöneticisi zaten gerekli aksiyonları alıyor. Bu son bir yılda örneğin Inveo Portföy Silver Capital serbest fonun hangi ürünlere yatırım yaptığını gösteriyor. Yani e, o kadar farklı şeylere bir anda değişiklikler yapıyorlar ki hani siz alsat yapmayacaksınız. Zaten paranızı emanet ettiğiniz portföy yöneticisi bunları yapıyor.
E, dolayısıyla çok fazla aksiyon almanıza gerek yok. E, birkaç tane daha fona bakalım. Örneğin T R Portföy birinci serbest fonunda bakın ne kadar değişik bir yapı görüyorsunuz. Hatırlarsanız bu eğitimde size örnek birkaç fon göstermiştim ya da siz de farklı fonlara bakabilirsiniz. Bu fonlarda çok fazla hareket görmezsiniz. Yani TEFAS üzerinde satıp alınıp satılan serbest dışındaki işte hisse fonlarında çok fazla hareket görmezken serbest fonlarda çok hareket görüyorsunuz. Çünkü aktif yönetilen bir e, burada fon var. E, aktif yönetim olunca da ilk aklınıza gelen soru şu olabilir. Yönetim ücretleri, yıllık yönetim ücretleri arkadaşlar diğer fonlarda olduğu gibi çok benzer. Yani yüzde e, ortalama ben iki söyleyebilirim. yüzde sıfır nokta beş ile yüzde üç arasında maksimum bir yıllık yönetim ücreti var. Ortalama yüzde iki gibi kabul edebilirsiniz ama bazı serbest fonlarda e, aslında performans bazlı e, kar payı e, aslında e, prim var. Yani şirket örneğin diyor ki benim benchmark'ım Nasdaq'tır diyor ve Nasdaq'ın üzerinde kazandırdığı ya da işte bist yüz diyelim, benchmark neyse onu okuyabiliyorsunuz. Buradaki kıyaslandığı ürünün üzerinde her yüzde beş on kazandırdığında ona kar payı ödüyorsunuz. Çünkü size kazandırmış oluyor. Bu size kazandırdığından kar payı ödemiş oluyorsunuz. Burada aslında kazan kazan anlaşması oluyor. Yani bu tarz performans ölçütleri olabiliyor. Her fonda tabii ki olmuyor. Olanlar var, olmayanlar var. Dolayısıyla bu yönetim ücretlerine de ve performans ücretlerine de bakıyor olmanız lazım. Serbest fonlarda ben ilerleyen videolarda farklı fonları sizlere anlatacağım. Bu videoda sadece genel bir giriş yapmış olmak istedim. Çünkü muazzam bir burada üç aylık, altı aylık işte yılbaşından beri baktığınızda hem yukarıda hisse serbest fonlarını görürsünüz. Serbest fonları da e, aslında muazzam bir getiri olduğunu göstermek istedim. E, videonun sonuna gelirken e, en çok yatırımcı sayısı bulunan serbest fonları sizlerle paylaşmak istiyorum. Garanti Portföy birinci serbest döviz fonu, Ak Portföy altıncı serbest döviz fonu, e, işte K T Portföy beşinci katılım serbest döviz fonu, Ak Portföy ikinci kısa vadeli serbest fonu ve Q N B Portföy beşinci serbest döviz fonu arkadaşlar. Şu anda beş binin üzerinde yatırımcı sayısı bulunan beş tane fonu anlattım. Bu liste böyle aşağıya doğru gidiyor. E, ilerleyen videolarda da söylediğim gibi serbest fonları detaylandırmaya devam edeceğim. E, eğer e, hoşunuza giderse, eğer çok fazla yatırımcı bu bir milyon barajını aşabiliyorsa, aşmışsa. E, ama e, buradaki e, bu videodaki önemli fırsat arkadaşlar, bu bir milyon önümüzdeki dönemde değişebilir. Bu milyon kuralı değişmeden e, hazır enflasyonla, işte hisse getirileriyle e, öğrenmişken, şey piyasa aslında e, yani sizin mevduat tutarınız artmışken bence bu statüye geçmek size birçok avantaj sağlayabilir. E, ama videonun sonuna gelirken bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Nitelikli yatırımcı olmak hesabınızdaki sadece parayla olmuyor. Gerçekten bu serbest fonlar çok fazla risk unsuru barındırabiliyor.
Lütfen aldığınız riskin farkında olun ve finansal okuryazar olmadan bu fonlara asla yatırım yapmayın. İlerleyen videolarda serbest fonları anlatmaya devam edeceğim. Aklınıza takılan soruları bu video altında sorabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.